Hex editör ile Kaptan Tsubasa ekleme derslerine devam ediyoruz dostlar. Bu bölümde iki konu anlatacağım. Bu iki konu birbiriyle bağlantılı olduğu için aynı anda anlatmam gerekiyor. Yani arda arda derslerimiz olacak. Böyle tek derste. İlk olarak yakın görünüm eklemeyi, daha sonra da yakın görünüm forma renklerini değiştirmeyi öğreneceğiz bu bölümde. Yakın görünümler sadece özel oyunculara ekleniyor. İsimsiz tüm oyuncuların offset'i ortak olduğundan eklemek çok mantıklı olmayacaktır. Şimdi başlayalım hemen. Bakın burada 2007-27 offset ile başlıyor rakip oyuncuların kodları. Ta ki işte şuraya kadar. Bakın tüm isimsiz oyuncuların offset'i ortak. Burada hangi oyuncunun yakın görünüm var görebiliyorsunuz. İlk olarak bak karşımıza Carlos'un yakın görünüm çıkmış. Burada bizim oyuncularımız var. En basitinden önce kendi oyuncularımıza ekleyelim kodları. Mesela işte şunu bir yana alalım. Daha sonra da şunu da şey yapalım. Hızlıca baka baka oyuncularımıza, bu kodlar yan yana olduğu için çok böyle bir problem olmayacaktır. Lan alışmışım alt G'ye var ya. Evet. Rol G. 7 05 diyelim. Şimdi buradaki kodlar bakın 01 kodu Tsubasa'nın. Biz bunlara Japon oyuncuların yakın görünümlerini ekleyelim. Sırasıyla 10 diyelim. Yok şurada Tsubasa'nınki aynı kalsın. 10 diyelim, 10 diyelim, 04. Bakın sağının yakın görünümü yok. Sağda fark ettiniz bilmiyorum. OC, OY, 08, 14, 06 vesaire. Bunları ekledik mesela. Peki bu yakın görünümler ne zaman ekrana geliyor? Bunlar karşıdaki oyuncunun da yakın görünümü varsa işte birbirine karşı çalım kayma sırasında meydana geliyor. Şimdi güzel bir maç açacağız. Bunları görmek için. Allah'ım, hangi maç açsak? 12 diyelim. Yani Japonya maçını bulmam gerekiyor, öyle diyeyim size. Ha tamam. Şincik. Burada levellere falan bakmaksızın çalıma falan gireceğim.
Amaç yakın görünümleri göstermek. Dur dedi ve ekrana geldi. Burada bakın Hikaru Matsuyama'nın görünümü var Batista'da. Yani buradaki mantık bu. Bu yakın görünüm ekleme kolay. Ama yakın görünümleri kendi takımınıza adapte hale getirmeniz gerek. Bu da mesela nasıl oluyor? Hemen yakın görünüm forma renk offsetlerine gidiyoruz ve bakın Morisaki ve Wakabayashi'nde var. Souda'dan başlamış. 2B6'dan falan. Benim Matsuyama'ydı mesela, değil mi? Şuradan bakalım. Kopyalayalım. Evet. Bakın burada çift sıfırla başlayan bir kod dizilimi söz konusu. Eğer bu kod konusunda şaşırıyorsanız Palette Edit kısmını da Virtuanes'in açabilirsiniz. Ben biraz daha bilgi sahibi olduğum için söyleyeyim. Bu çift sıfır bir kere saç rengi. Bunu 28 yapalım. Matsuyama'nın. 27, 15, 0, 6, 15. İki kısım arasında formanın. Keşke şunu kilitlemeseydik ama. Dur bir dakika. Önce normal göstereyim anlamanız için. Ondan sonrasına bakarız. Tuşlara basıyoruz habire. Elimiz çarpıyor demek ki. Çalıma gir koçum, çalıma. Bakın şimdi. Şurayı biraz açıp göstermem gerekiyor. Şu opsiyondan görsel bir şey olduğunda daima bunu kullanabilirsiniz dostlar. Daha sonra şuraya gelelim. Offset'imiz şuradan itibaren başlıyor. Bakın. Şunu biraz şuraya çekelim. Kodları görün ama. Bakın burada çift sıfırla başlamış. Çift sıfır 27. Gördünüz mü? Bu ten rengi. Şimdi forma konusunda şöyle bir şey var. Bir güneşin vurduğu açık kısım var. Şunlar. Büyük ihtimal şu. Bir de koyu kısmı var. Gölgede kalan kısmı. O da şu. Ben genelde tek renk kullanıyorum ama isterseniz hani görsel güzel geliyor falan diyorsanız iki renkte kullanabilirsiniz. Şimdi biz ne yapacağız? Bunu Batista'ya eklediğimiz için Batista'ya uyumlu hale getireceğiz. Saçını mesela sarı yapacağız. 28. Şimdi burada ten rengi. Ten rengi aynı kalabilir. Zaten ikisi de beyaz gibi görünüyor. Bu üç kod değişecek. Asıl mevzu bu. Mesela 30 diyorum. Şöyle şu 3 kodu yazdık ve uyumlu hale getirmeye çalışacağız.
Şimdi bir daha tekrardan. İşte bu kısım biraz yoruyor olabilir. O yüzden daima eğer yanınızda biri varsa o test etsin. Siz de daima o kodları girin. Daha kolay hale gelir. Şimdi Batista'yı aldık. Burada amaç yakın görünümleri göstermek olduğu için tabii tipini falan daha uyumlu hale getirebilirsiniz. Duruma göre işler değişebilir. Bakın oyuncu geliyor. Gördüğünüz gibi saçı sarı. Şurada beyazlık var. Şurada da aynı şekilde biraz mavilik var. Koyu kısımlar olduğu için tekrardan opsiyondan paridit kısmından hangi offset'e hangi kodu girdiyseniz burada görebilirsiniz dostlar. Bakın bu 28, gördünüz mü? Bu kodu girmiştik biz. Nerede o kod? Şurada. Yani değişiklikler şu bir, şunlar da şöyle toplam 4 kod. Yani şurası. 30 ve şurada gibi. Bu biraz daha uyumlu hale geldi. Peki rakip takımdaki oyunculara bu yakın görünümlerden birini ekleyelim. Örnek olarak Riverio'yu seçelim. 2007 28 offset'i. Bakın burada tüm yakın görünüme sahip olmayan oyuncuların kodu ortak çift 0. Yani hiçbir kod şey yok. Mesela biz bunu kim yapalım? 1E kodu yapalım. Tamam mı? Çünkü şöyle şu kodu değiştirmem gerekiyor. Şuraya 04 yazacağım. Çünkü bu şeyin kodu. Gerçi oyuncularım da var ama. Tsubasa'yı da ne hale getirmişim ya. Satise var. Biçalım. Bakın şu ana kadar hiçbir şey yok. Bakın burada Riverio. Bunu unutmayın. Tamam mı? Tipini falan filan hiçbir şeyini unutmayın. Biz bunu Riverio'yu uyumlu hale getireceğiz. Yani şu tipi uyumlu hale getireceğiz. Ne yapacaksın yani? Önce bir forma renk offsetlerine bir bakalım. Pierre'in. Burada bazen ikili şeyler de bulunabiliyor. Yani iki offsetli halinde de olabiliyor.
Evet. Yani buradan komple şuraya kadardır büyük ihtimal. Kafanız karıştıysa oradan şeyde bakabilirsiniz. Ama ben renkleri az çok seçtiğim için çok problem olmuyor benim için. Şuradan 37, 27, 35. Şimdi oradaki duruyorum. 35 diyor. Şuradaki 27 saç rengi. Onu çift 0 yapalım. Form rengi 03 03 03 olsun. Bir daha deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir belki ten rengini falan değiştirebiliriz. Duruma göre tamamen bu sizin keyfine kalmış. Keyfinize kalmış daha doğrusu. Dediğim gibi sıkıntı yaşarsanız o şeyden tekrardan değiştirebilirsiniz. Palet kısmından bakabilirsiniz. Bakın burada biraz daha Şincik. Nerede yanlış yapmışız? Saçında sarılık kısmında yanlış yapmışız ama burada mesela sadece bir yerde o kod yok. O yüzden dikkatli olmamız gerek. Bakın burada farklı bir yeri değiştirmişiz. Değiştirdiğimiz yeri de kod olarak biliyoruz. Çift 0. Yanılmıyorsam 27 idi. Evet, şimdi bize düşen tekrar palet edit. Buradaki 37. Evet, 3 yerde 37 kodu varmış. Bu 37'leri değiştireceğiz. Evet, ilk 37 şurada. Onu çift 0 yapıyorum. Bakalım. Şurada bir 37 gördüm. Yani eğer sorun olursa tekrardan başa döneceksiniz. Tekrar aynı şeyleri yapacaksınız. Bu Pierre'nin saçında bir problem var zaten. Onu da söyleyeyim yani. Çünkü saçı uzun olduğu için o kodların yerleşmesi de çok şey değil. Evet, büyük buluşma. Hadi bakalım. Bakın, gördünüz mü? Biraz daha şey hale geldi. Sadece şunu biraz değiştirebilirsiniz duruma göre. Ten rengini falan. O da tamamen sizin keyfinize kalmış. Şimdi isterseniz bir de Zagallo Hyuga'yı yapalım. Yani Hyuga'ya Zagallo'nun yakın görünümünü ekleyelim. Öncelikle bir saniye. Zagallo bakın şu offset'te kopyala.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Huega'da iki tane yakın görünüm var. Biri Toho'daki, diğeri de Japonya milli takımındaki. Toplamda iki tane yakın görünümüne sahip. Biz hangisini editleyelim? Mesela Toho'daki daha kolay. 04. Şunu bir 04 yapalım. Şimdi şu an yakın görünüm ekledik. Yapmamız gereken şey yakın görünüm forma renk offsetlerine bakmak. Burada kopyalayalım ve Ctrl G yapıştır. Evet, kodlarımız burada. Kojiro'nun şundan zaten forma renk offsetleri çift 0 10 şey. Orada biraz daha koyu bir ton mu girsek? Yani çok sırıtmaz gerçi ama off diyelim, off diyelim, off diyelim. Yani off diyoruz, başka bir şey demiyoruz. Hatta mesela bunu kolaylaştırmak için Brezilya maçını açarız. Oradaki tüm oyunculara da aynı kodu eklersiniz, aynı şeyi görebilirsiniz ama buna çok gerek yok. Maksat burada şeyleri yapmak. 48C uç. Şöyle 07 koduyla Santos maçını açabiliriz. Burada farklı yöntemler de var ama onları daha sonra göstereceğim. Bir anda hepsini gösterirsem kafanız çorba olur, çorba. Şimdi Zagallo. Bakın mesela bak Japonya'daki yakın görünüm geçmiş. Halbuki biz 04 kodunu girmiştik. Ne akla hizmet böyle bir şey olduysa. Bazen böyle kod karmaşaları falan olabilir. Yok lan, Japonya'daki kodunu girmişim. Ben yanlış yapmışım. 05 kodunu girmem gerekiyormuş. Kafamı seveyim. 207 2D miydi? Aynen. Yanlış bir şey yapmayalım. Evet. Ulan nasıl da işin içinden sıyrılmaya çalıştım. <laughs> Gel bakayım kardeşim. Bakın burada kapkara bir form oldu. Belki ten rengi veya da saç rengi duruma göre değişebilir. Onlar da tamamen sizin keyfinize, inisiyatifinize kalmış. Evet arkadaşlar, bu konu böyle. Umarım anlamışsınızdır. Çünkü bundan sonra daha da zor derslere geçeceğiz. Bu bölüm bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.